Hızlı Gezginler'den hepinize merhaba, ben Mecit.
Ben de Orkun. Neredeyiz bugün?
Bugün neredeyiz? Bugün Avrupa'nın en az ziyaret edilen ve Avrupa'nın ikinci en fakir ülkesi olan Moldova'dayız, Kişinev'deyiz.
Evet, çok ilginç bir memleket burası.
Çok ilginç ve burada 2-3 tane böyle bağımsız bölge de var. Bunlardan biri Gagavuzya, Gagavuz Türkleri bizim kuzenlerimiz.
Hristiyan Türkler yaşıyor orada.
Aynen. Buraya da gideceğiz. Bir sonraki videolarda bunu da kanalımızda bulabilirsiniz. Transnister'e gideceğiz. Çok ilginç bir yer orası da. Son Sovyet ülkesi.
Hiçbir ülkenin tanımadığı şu anda.
Aynen öyle. Hiçbir ülkenin tanımadığı bir yer. Çok değişik paraları falan var. Onlardan da bahsedeceğiz ama öncelikle Moldova'ya giriş sürecinden bahsetmek istiyorum. Çünkü çok fazla soru geliyordu. Bize özelden yazanlar oluyordu. Telegram grubumuza yazıp cevap alamayanlar oluyordu.
Aynen.
Bizzat deneyimledik. Bize çok fazla soru sorulmadı. Bu soru sorulmamanın sebebini de pasaportumuzun dolu olduğundan kaynaklı olduğunu düşünüyoruz. Zaten her şeyimizi yaptırmıştık. Yani düşünün, biz o kadar ülkeye gittik. Ben hatırlamıyorum ki vize harici biz ülkelere girerken seyahat sigortası yaptırmamıştık yani.
Evet, yani hiçbir ülke sormuyordu.
Bu ülkeye bu ülkeye gelirken yaptırdık. Sorulmadı, sıkıntı olmadı ama gözümüzün önünde sıkıntı yaşayanları gözlemledik. Biliyorsunuz Moldova'ya kimlikle de gelebiliyoruz. Yani sözde öyle hani.
Sözde.
Ama biz sıkıntılı olduğunu gördük. Bence buraya gelirken pasaportunuzla gelin. Yani net bir şey söylemiyoruz ama sadece gözlemsel olarak konuşuyoruz ve pasaportunuzda çok fazla ülke kaşesi yoksa da eğer ki size booking rezervasyonunuzu falan soruyorlar ve seyahat sağlık sigortası soruyorlar. Bunların hepsini tam takır dönüş biletinizle birlikte göstermenizi isteyebilirler. Teklemeden güzellikle konuşarak bence çözebilirsiniz. İyi bir turist olduğunuzu, Kişinev'i, Moldova'yı çok merak ettiğinizi polise beyan ederek sorunsuz bir şekilde girebilirsiniz.
Bir de ufak bir ekleme yapayım. Zaten pasaportunuz boşsa hiç gelmeyin buraya. Yani illa sorun çıkaracaklardır size. Daha önceden mutlaka bazı turistik seyahatleriniz olsun ve kaşeler bulunsun pasaportunuza diyelim.
Bunu yapmasının sebebi de şu. Şu anda Ukrayna-Rusya savaşı olduğu için buraya gelen Türkler Ukrayna'ya kaçarak Ukrayna'dan da farklı Avrupa ülkelerine gidiyorlarmış. Dolayısıyla Türklere karşı bir ön yargı, bir böyle kısıtlama var diyelim. Sonra ne yaptık biz bugün? Biraz onlardan bahsedelim.
Evet, bugün nasıl geldik? Şöyle alayım kamerayı. Hemen onlardan bahsedelim. Kısaca özet geçeyim. Çok da sizi sıkmadan. İlk öncelikle biz uçak biletimizi birkaç ay önceden kampanya döneminden satın aldık. Gidiş dönüş uçak bileti yaklaşık 3-4 bin TL civarında bulabiliyorsunuz Kişinev'e. Ondan sonra indikten sonra hemen ilk işimiz sim kartı almak oldu. Sim kartı 50 liraya, yani buranın para birimi Moldova lei, şu anki anlık kurla da 1 Moldova lei 2 TL'ye tekabül ediyor. 20 GB internetimizi 100 TL bir ücret ödedik TL bazında. Gayet güzel bence bu arada yani fiyat olarak. Şimdi ondan sonra çıktık ve otobüse gittik. Yani taksiler bu arada 8, 10, 15 euro alabiliyorlar şehir merkezine.
Kaç numaraydı otobüs? Aynen.
Biz kendimiz direkt olarak 6 Moldova lei kişi başı ücreti şehir merkezinde yarım saatlik bir süre içerisinde 30 numaralı otobüste ulaşabiliyorsunuz. Kişi başı 12 TL'ye geldi yani şehir merkezinde otobüste gelmemiz. Bu da gayet ucuz. Yani bu zamana kadar belki havalimanı şehir merkezi arası Kat ettiğimiz, yaptığımız yolculuklar arasında yaptığımız en ucuz yolculuk olabilir.
Aynen öyle, kesinlikle.
Yani dünyada.
Bu arada otobüsün içerisinde Orkun kartla ödemeyi denedi. Ödeme oluyor ama nakit de verebiliyorsunuz.
Aynen.
Öyle biletçi başı mı derler, ne derler?
Aynen. Genel, aynen direkt olarak bir şey var orada.
<laughs> Topluyor yani.
Biletleri, şeyleri, paraları toplayan adam var ve
Muavin. Biletçi reis. Bilet adam.
tak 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 alıyor herkesten.
Aynen.
Direkt indikten sonra zaten şehir merkezine indik.
Ama güzel bir kafede kahvaltı yaptık.
Direkt hemen Google Maps'ten Mecit bir kafe buldu. Bu arada tüm seyahatlerinizi öneririz. Google Maps'e mutlaka göz atın. Oradaki puanlara, yorumlara bakın kesinlikle.
Yorumlar çok tutuyor yani, harbiden tutuyor.
3 kahve, 3 de ilginç böyle hamur işi tatlıya diyelim.
Ama kaliteliydi.
Kaliteli, evet güzel. Gerçekten hamuru falan da güzeldi, iyiydi. 3 kahve, 3 hamur işi tatlıya toplamda 300 TL ödedik. Yani 150 Moldova lei falan tuttu.
Ley.
O da çok uygun. Yani kahve 50 TL'ye, tatlı da 50 TL'ye geldi parça başı diyelim.
Bedava.
Çok iyiydi. Ondan sonra çıktık. Biz tabii ki burada şeyden falan geçerken pasaport kontrolden falan rezervasyon yaptırmıştık sorma ihtimallerine karşı. Hani herhangi bir ücret ödememiştik. Geldiğimiz zaman rezervasyon yaptırdığımız yere gittik. Orası da bir Türk işletmesi bu arada.
Aydeniz Hostel.
Aydeniz Hostel diye geçiyor. Hostel ve 2, 3, 4 kişilik odaları falan da var. Neyse bize odayı falan ayarlamış, hazırlamış. Hiçbir ücret ödememiştik bu arada. Sadece rezervasyon yaptırmıştık. WhatsApp'tan da yazmıştım. İçeriye girdik. 800 Moldova lei ödedik. 3 kişiye. Bir odaya, 4 kişilik bir odaya ödedik.
İşte 1600 TL falan.
O da 1600 TL falan yapıyor. <clears throat> Neyse oradan çıktık. Hijyenik gelmedi diyelim. Çünkü tuvaletler falan da ortak olduğu için ve bu fiyatlara daha iyi yerler tutabiliyorsunuz. Yarın farklı bir yere geçeceğiz. Bu da bir deneyim, tecrübe. Sağ olsun ama orada da Abdullah abi de yardımcı oldu bize. Belli başlı öneriler verdi.
İlk izlenimlerimiz bu şekildeydi. Bu arada Sovyetlerden ayrılan bir ülke olduğu için burası mimari göze çarpıyor değil mi direkt?
Aynen aynen. Binalar falan, evler bayağı eski.
Nereleri çağrıştırdı sana?
Yollar zaten kötü.
Evet, yol da verdi bu arada kanka ha.
Vay be. Helal olsun.
Ve bayağı bekledi yani geçmemiz adam orada. Helal olsun.
Biraz inceden bir Gürcistan havası var.
Var var.
Onun haricinde yani Sovyet ülkeleri ama burası da tabii şey olduğu için gelişmekte de olmayan bir ülke.
İşte Sovyet ülkeleri.
Yani baksana yollara falan, şöyle göster, kameraya çevirelim. Direkt olarak bu kaldırım. Şöyle gördüğünüz gibi hep bu şekilde yani.
Yani isterseniz biraz burası hakkında biraz bilgiler verelim size. Sonra videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Tala bu arada
O ne ya?
havalimanında ne kadardan bozduk?
Ya yaklaşık 1 lei oynuyor arada. Yani dolar veya euro bozduğunuz zaman aşağı yukarı yaklaşık 1 lei oynuyor. Onun için eğer çok yüklü miktarda dolar veya euro bozacaksanız havalimanından değil de şehir merkezinden bozmanız daha mantıklı olacaktır. 10 veya 20 euro civarı havalimanında bozup bir miktar yanınıza nakit bulundurup ondan sonra kalan nakitinizi de şehir merkezinde bozdurabilirsiniz. Dipnot, dünyanın birçok noktasında olduğu gibi.
Evet, Kişinev'i keşfetmeye çalışıyoruz ama çok gezilecek yer yok gibi. İşte manastır, kilise, katedral falan.
Ya biz de biraz muhabbet ederken hem de yürürken şehirden biraz uzaklaşmışız.
Aynen.
Şehir bu arada zaten çok fazla da büyük değil açıkçası. Yani böyle bir cadde var. O cadde üzerinde alışveriş merkezi, kafeler, restoranlar, publar, mablar, ıvır zıvır, onları da göreceğiz. Onları da size göster.
Bu arada boğazım çok şey oldu ya.
O ne lan? <laughs> Oha!
Aa, oğlum ben de tam boğazım böyle kaşınıyor diye bir şey içelim diyecektim. Ne bulduk abi? Turkish Market.
Ne diyorsun ya? Vay be.
Abi yerimizi bulduk diyorsun ha.
Abi oradaki o bıyığa, o...
Bırakma abi, bak dünyanın neresine <laughs> gidersen git o bıyık çıkacak abi. Bir yerden çıkıverecek biliyorsun.
Abi o bıyık efsane.
Abi burada o zaman bir şeyler içelim hadi.
Of. Niğde gazozum var. Evet abi. Dünyanın neresine gidersen git bir Türk suyu ve bir Türk çayı bulma şansın çok yüksek.
Abi o kadar özledim ki. Yani bir gün bile olmadı ama çaysız yapamam. Taze. Burada Türk ürünleri de var bu arada. Türk markete girdik. Aynı zamanda restoran değil mi kanka burası?
Hem burada yemek yiyebiliyorsun, hem dışarıda kafede bir şeyler içebiliyorsun, hem de marketten bir şeyler, Türk ürünleri vesaire falan da var.
Aynen.
Güzel yani burada Türk izi olması güzel bir şey yani Türk işletmesi olması.
Şey diyeceğim bir de hani böyle eğer helal et yemek istiyorsanız veya böyle Türk ürünleri yemek istiyorsanız böyle bir noktada var. Bunun da bilgisini böyle vermiş olalım.
Ha bak kanka mesela baklava 550'ymiş.
Ha, 1100 TL mi?
Bir kilo baklava mı acaba bir tepsi baklava mı?
Ha, onu bilmiyorum. <laughs> Ama bir kilodur herhalde ya.
Bir kilo ise 1100 TL.
İşte böyle Türk ürünleri var bir sürü.
Mesela ne varmış abi? Bak menengiç kahvesi varmış 65, şu 130 lira.
Yani zaten bütün ürünler tanıdık. O zaman biraz daha şey yapalım mı kanka? Kişinev'i keşfetmeye devam edelim mi?
Kanka mesela şu 34 TL. 100 gram gibi gibi vesaire. O zaman hava kararmadan Kişinev'i keşfedelim. Birkaç noktaya daha gidelim ki videomuz daha güzel bir hal alsın. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bu arada Kişinev'e gelirseniz İhsan abiye uğrayın mutlaka. Bir çayını için, bir yemeğini yiyin. Bayrağımız da burada. <laughs>
Gördüğünüz gibi arkamda bulunan National aslında bir otel. Daha önceden burası otel olarak kullanılıyormuş ama şu anda bomboş ve hiçbir şekilde herhangi bir işletme tarafından işletilmiyor. Burada evsizler şu anda konaklıyor. Halk çok fakir bu ülkede. Maalesef de bu otel yeniden inşa edilememiş. Bu şekilde bırakılıp gitmiş. Yani ondan dolayı iflas etmiş.
İflas etmiş.
Buradan anlayabiliyoruz ki devlet ve halk ciddi anlamda maddi sıkıntılar yaşıyor. Devam ediyoruz. Şehri keşfetmeye devam edelim.
Fakiri fukarayı. Evet, şimdi buranın ünlü bir parkı var. Rose Valley Park diye geçiyor.
Abi ne buralar böyle ya?
Güzel yani bayağı, şöyle gösterelim. Doğal güzellik. Yürüyüş.
Hollanda'ya geldik kanka bildiğin.
Gezintike. Sonbaharda yaprak dökümü de güzel olmuş.
Çok iyi.
Bayağı büyük bir park bu arada burası. İnsanlar tabii burada rahatlıyor. Biz de yürüyüşümüzü yapıyoruz. Yani <laughs> o kadar hiçbir şey yok ki Kişinev'de. Parka geldik. Oha, şezlong var lan.
Aynen. Aa, gelsene.
Ha, giriliyor herhalde burada suya. Gel bir bakalım.
Aa, suya giriyorlar. Bu arada şöyle Kişinev'de göstereyim size.
Bir bakalım ha.
Rose Valley Park zaten Kişinev merkezin yarısını bu şey kaplıyor. Gördüğünüz gibi. Şu alan.
Şöyle göstereyim size.
Bayağı büyük.
Bayağı büyük bir park.
Burası işte.
İnanılmaz büyük yani. Bir ucundan bir ucu.
Biz yürüyeceğiz bakalım ne kadar sürecek.
Ve yürüyüş rotası da çok fazla yani. Bayağı da bir yürüyüş rotası var. Yani ta en sonuna kadar gidebiliyorsun. Kim bilir kaç kilometre.
Sinematik bir geçiş alayım o zaman şuradan kafamı vurmadan.
Oğlum kum falan var.
Aha. Kanka deniz yok ki burada. Burada deniz olmadığı için insanlar Dnipro Nehri'nde bu arada suya giriyor.
Bu arada şöyle de bir bilgi vereyim.
Burada da giriyorlar demek.
Burada birkaç tane aquapark var. Bayağı büyük, devasa aquaparklar. Onların giriş ücretleri de yaklaşık 500-600 lei arası değişiyor. Bu da 1000-1200 TL falan yapıyor. Aklınızda olsun. Eğer çok fazla gün ayırırsanız bir günü yaz için aquaparka ayırabilirsiniz Moldova'ya gelirseniz. Kişinev'e.
Burada güzel bisiklet rotası var ha bu arada.
Kanka nasıl burada yüzüyorlar ya?
Tatlıymış. Biraz daha yürüyelim bakalım. Sonra benim hafiften karnım acıktı, bir şeyler yiyelim.
Abi benim de karnım acıktı ya.
Bir şeyler yememiz şart.
Abi benim de çok karnım acıktı. Burada da yerel lezzetler oldukça fazla.
Bakacağız.
Abi çorba kaymaz mı şu an çorba?
Ama dalga geçtin değil mi şu an yerel lezzetler fazla diye.
Yok yok, gerçekten güzel restoranlar var burada Moldova'da. Hepsini önereceğiz. Hepsi bu videoda.
Evet Burak Hocam, siz ne düşünüyorsunuz bu park hakkında?
Güzel bir park ama yani hani bulabiliyorsun her yerde <laughs> dünyanın.
Aa tuvalet.
3 ley mi?
6 TL lazım.
Benim çantama çıkma.
Yok.
Ha, tamam. 6 ley miymiş?
Hı hı.
12 TL.
Hayır 3 lei 6 TL yapıyor.
3 ley. Tamam.
Abi şu park ne kadar güzel bir park ya. Hani şu an Moldova'daki en güzel şey bu park. Gerçekten şaka yapmıyorum.
Yani tabii canım, ona ben de katılıyorum. Evet.
Süper.
Bakayım hocam paraya. 50 mi? Evet bu 50, şu 100 TL.
100 var.
Bu İzmit Saat Kulesi mi lan? Benziyor.
Baksana kanka, Kral Midas var yüzde.
Ya oğlum yanlış bilgiler verme. Evet böyle şeyleri var. Birileri var. Kim bu acaba bilmiyoruz.
Evet şimdi nereye gidiyoruz?
Şu anda yemek yemeye gidiyoruz ama daha karar vermedik.
Abi çok acıktım ya.
Birkaç nokta var aklımızda. O zaman otobüse binelim çünkü biraz merkezden uzaklaşmışız yürürken.
Evet.
Binince de artık indiğimiz yerde söyleriz size.
O zaman yemek yemeye.
Evet arkadaşlar, La Placinte adlı mekandan çıktık. Burası zincir restoran gibi düşünebilirsiniz. Ve bir tık lükstü ama her şey inanılmaz güzeldi, inanılmaz kaliteliydi. Gönül rahatlığıyla size burayı önerebiliyoruz.
Aynen. Aynen.
Geldiğinizde hani bu arada pahalı dediğime bakmayın yani hani Moldova genel için pahalı ama şimdi Orkun detaylardan bahsediyorsa çok beğendim.
<laughs> Vallahi şöyle Moldova genelinde yani Kişinev genelinde yaklaşık bir 8-10 tane restoranını gördüm ben Google Maps'te. La Placinte. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, biz bir etli Sebze çorbası gibi bir şey yedik.
Şey, inek etiymiş.
Onun haricinde tavuklu 3 farklı yemek denedik. Bir de alkol bir şeyler vardı işte, biradır, şaraptır vesaire.
Aynen.
Toplamda şöyle söyleyeyim size, kişi başı 3 kişiydik, 600 TL'ye geldi. Moldova genel için çok pahalı bu arada. Yani alkol de olsa kişi başı en fazla 300, 350, 400 liraya maksimum güzel bir şekilde yemek yiyebiliyorsunuz.
Aynen.
Bu restoranda fiyatlar bir tık ortalama üstüydü ama gerçekten çok lezzetliydi. Siz de gelip deneyebilirsiniz eğer buraya yolunuz düşerse.
Ama asıl gezi olayını yarına bıraktık. Bugün biraz keşfettik. O zaman otele geçip ne yapalım?
Yarına geçelim, enerjimizi depolayalım ve yarın güzel bir şekilde şehri turlamaya başlayalım.
Geçelim, dinlenelim.